Vallahi attım da attım ha. İçeridekiler inandı mı bilmiyorum ama.
Atıf, biz de gidelim mi artık? Burası biraz karıştı.
Sen iyice zıvanadan çıktın ama. Kızın halini görmüyor musun? Şimdi gidelim de tam olsun.
Ben bulurum o Fırat'ı. Bulurum onun dişini, midesini, ciğerini eline vermez miyim ben bulup onu? Böyle kolay kurtulamaz o bu işten.
Deniz, yangına körükle gitme istersen. Belki gerçekten bir şey olmuştur.
Ya bırak Allah aşkına bırak. Kaçtı adam işte, gelmiyor daha ne?
Rezil oldum ben. Rezil oldum ben ablaya. Ne yapacağım? Ne olur ben çok... Ben, ben aptalım. Bütün bu olanlar bana müstahak. Nasıl kaldıracağım ben bunu? Nasıl yaşayacağım ben bu utançla?
Hayır, içmesin daha. Geldi. Geldi bana bak. Gel. Gel tamam toparlan. Toparlan. Ha. Hiçbir şey yokmuş gibi davranacaksın tamam mı? Hadi.
Dur dur. Ben açacağım. Onun ağzını yüzünü kıracağım şimdi.
Şişt, sakın ha. Bana bak.
Ee siz bir şey içmiyor musunuz?
<laughs> Çamaşır suyu içeceğim ben Atıf'cığım. Hazırlar mısın bana portakal suyuyla?
Ay. Ay. Neyse devam, çok eğleniyoruz.
Evet.
Sermet Bey'le de kapıda karşılaştık.
Ha, hoş geldiniz.
Bendeki zamanlama da çok iyi yani. Tam böyle kapıda karşılaştık damatla.
Ya, ya.
Nerede kaldın be oğlum? Saadettin gel. Ver onu sen bana.
Aşağı indirebilirsiniz.
Bunlar sizin için hanımefendi.
Ne zahmet ne zahmet beyefendi. Buyurun.
E bakıyorum yirmi dakika gecikince böyle sizli bizli konuşmaya başladık.
Bir saat yirmi dakika. Irmak mutfakta geç. Sen şu.
Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Bu ayı ne arıyor burada? Hı?
Canım Hikmet Bey'in arkadaşıymış, davet etmiş. Ama pandacık kibar. Arayıp beni de sordu, buyurun dedim.
Bunlar üç gün önce kanlı bıçaklı değil miydi? Fırat işinden oluyordu. Ne ayak? Ne bu samimiyet şimdi? Ha?
Bu ne be? Mahkemede sorguya mı çekiliyorum? Çok merak ediyorsan git kendisi sor. Tut şunu, tut. İşim var benim.
Ee, nasılsın? Büyük geceye hazır mısın?
Ne kadar hoş olmuşsun.
Biz de sen gelmeyeceksin diye neredeyse gidiyorduk Narin'le ya.
Bana dokuz dediler.
Dalgın sevgilim. Biz sana sekiz demiştik ama.
Eyvah. E içerideki misafirleri bekletmeyelim o zaman, değil mi?
Dokuz diyor ya, dokuz.
Tamam. Tamam hayatım, sakin ol. Hadi çık yukarı istersen, topla kendini biraz.
Evet, evet.
İçeride nişan var. Sen böyle bulaşık mı yıkayacaksın?
Değerli konuklarımız, sizleri beklettik. Kusura bakmayın. Ee, ne demişler? Geç olsun da güç olmasın ha? <laughs> Efendim, herkese bu mutlu gecemizde bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyor ve sözü Cemil Bey'e bırakıyorum. Buyurun Cemil Bey.
Teşekkür ederim. Sevgili misafirler, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Müsaadenizle nişan törenine başlamak istiyorum. Kızımız Irmak'la oğlumuz Fırat'ın nişan yüzüklerini takma görevi tarafıma verildi. Ben de sizlerin huzurunda onların...
Beni durduracağını biliyorum. Hatta bundan eminim.
Her zamanki gibi yine hayat benden bekliyor her şeyi, değil mi? Bu sefer kılımı bile kıpırdatmayacağım. O beni istiyorsa kendi adım atacak.
Fırat.
Bizim seninle çok güzel bir hayatımız olacak. Sen çok güzel ve özelsin. Çok güzel şeyler yaşayacağız seninle. Ben inanıyorum yani. Sen? Hiç ayrılmayalım ne olur.
Allah mesut etsin kızım.
Allah mesut etsin yenge.
Sağ ol.
Vallahi çok yakıştı ha. Güzel. Tebrik ederim sizi de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.